Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte bakanlığımızın ortak sınavlar için hazırladığı ortak sınavları çözmeye başlıyoruz. Burada on ikinci sınıf birinci dönem birinci yazılısı için üç farklı senaryo mevcut. Onlardan senaryo bir, yani ilk sınavımızı birlikte çözeceğiz. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın diyelim ve hemen çözmeye başlayalım arkadaşlar. Birinci sorumuzun bakın kazanımı redoks tepkimelerini tanır diyor arkadaşlar. Burada bir denklem verilmiş gördüğünüz gibi. Ne istiyor bizden bakalım. Redoks tepkimesini alınan ve verilen elektron sayılarını göstererek en küçük tam sayılar ile denkleştirilmiş halini işlem basamaklarını göstererek yazınız demiş arkadaşlar. Şöyle biraz büyütelim isterseniz. Bir kimyasal tepkimede biliyorsunuz kütle korunduğu gibi aynı zamanda ne korunur? Alınan verilen elektron sayısının da ne yapması gerekir? Korunması gerekir. Bunu da göstereceğiz biz şimdi bunu denkleştirirken. Yükseltgenme basamağı hesabını çok iyi yapabilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın şurayı bir kapatalım isterseniz. Şöyle daha net olsun. Aşağısı daha rahat yazalım. Şurayı da kapatalım. Şimdi e, element halde olduğundan dolayı fosforun yükseltgenme basamağı kaçtır? Sıfırdır. Hidrojenin artı bir. üç tane oksijenin toplam eksi altı yaptığı için azotun yükseltgenme basamağı artı beştir. Hidrojen ve oksijeni yazmıyorum. Çünkü onlar zaten değişmemiş gördüğünüz gibi. Element halde hidrojen ya da oksijen olmadığı için bunu yazmama gerek yok. Hidrojen üç tanesi artı üç. dört tane oksijen eksi sekiz yapar. Tanesi eksi iki olduğu için. O zaman buradaki fosfor kaçtır? Artı beştir. Ve azot burada oksijen eksi iki olduğu için artı iki yükseltgenme basamağına sahip olmuş oluyor diyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın fosfor sıfırdan şöyle artı beşe gitmiş. Ne yapmış bu esnada? beş elektron arkadaşlar vermiş diyoruz. Bakın alınan verilen elektron sayılarını eşitleyeceğiz. Burada verilen elektron sayısını bulduk. Azot ne yapmış? Azot da arkadaşlar bakın artı beşten artı ikiye giderken üç tane elektron almış değil mi? Şimdi alınan verilen elektron sayılarını eşitlemek için bakın biri beş biri üç olduğu için bunu beş ile bunu üç ile çarparsak o zaman ne olmuş oluyor? on beş elektron alınmış, on beş elektron da verilmiş oluyor. Böylece alınan verilen elektron sayılarını eşitlemiş oluyoruz. Bunu üç ile çarparsam bunun karşılığında üç ile çarpmam gerekiyor. Bunu beş ile çarpacağım. Yine bunun karşılığı olan arkadaşlar N O'yu da burada kaçla çarpacağım? beş ile çarpacağım. Ne kaldı geriye? Sadece su kaldı. Sayalım. Ürünlerde kaç tane hangi elementten var? Bakın üç kere üç dokuz tane hidrojen var burada gördüğünüz gibi. Girenlerde beş tane hidrojen var. dokuz olması için suyun başına kaç yazacağım? iki yazacağım. Böylece burada da toplam dokuz tane hidrojen olmuş olsun. Oksijenleri sayıp bakacağız. Eğer eşitse Doğru yapmışız. Yalnız arkadaşlar en baştan bir daha dikkatli şekilde yapmamız gerekecek. Burada kaç tane oksijen var bakın. beş kere üç, on beş tane burada var. iki de burada var, on yedi. Burada kaç tane var bakın. üç kere dört, on iki, beş daha on yedi. E gördüğünüz gibi oksijen sayıları da eşit olduğu için arkadaşlar denklemimizi biz doğru şekilde denkleştirmişiz. Demek ki diyoruz ve hemen diğer sorumuza geçelim bakalım. Diğer sorumuzda ne diyor? Biraz şöyle yaklaştıralım, çok geniş oldu. Diğer sorumuza bakın, diyor ki biz arkadaşlar redoks tepkimeleriyle elektrik enerjisi arasındaki ilişkiyi açıklar demiş. Bir tane denklem vermiş bize. Magnezyum ve nikel arasında gerçekleşen bir pil tepkimesi. Pil tepkimesinin burada bize potansiyel değerini vermiş. İstemli olup olmadığını gerekçelendirerek yazınız demiş. Arkadaşlar burada eğer biz diyoruz ki sıfır pil, yani standart pil potansiyeli sıfırdan büyükse istemlidir. Değil mi? Eğer standart pil potansiyeli sıfırdan küçükse istemsizdir diyoruz. Dolayısıyla buradaki pil potansiyel değeri iki virgül yüz yirmi iki, şöyle yazalım, sıfırdan büyük olduğu için nedir arkadaşlar? Buradaki tepkime istemli şekilde gerçekleşir diyoruz. Bunu bu şekilde açıklayabilirsiniz. Bir pilin verilen şekliyle arkadaşlar standart pil potansiyeli denklemin daha doğrusu eğer sıfırdan büyükse istemli olduğunu, sıfırdan küçükse istemsiz olduğunu söylüyoruz. Buradaki sıfırdan büyük olduğu için istemlidir dedik ve sorumuz bitti. İkinci, pardon, üçüncü sorumuzun kazanımı elektrot ve elektrokimyasal hücre kavramlarını açıklar demiş arkadaşlar. Diyor ki şekildeki pil sisteminde bakır elektrodun kütlesi zamanla artmaktadır. Şimdi çok klişe, çok böyle duymuşsunuzdur belki ama arkadaşlar bakın şöyle diyoruz. Anot aşınır, katot ne yapar diyoruz arkadaşlar? Kaşınır diyoruz. Bu ne demek? Tepkime yürürken anot elektrot, anot olarak verilen elektrot aşınır, yani kütlesi azalır. Diğer taraftaki ise arkadaşlar kütlesi artar. Değil mi? Üzerinde birikme olur. Burada bakır elektrodun kütlesi zamanla artıyor ise bakırın olduğu taraf neymiş demek ki arkadaşlar? Katotmuş. Diğer taraftaki çinko neymiş o zaman? Anotmuş şeklinde ifade ediyoruz. Buna göre demiş anot yarı hücresinde gerçekleşen tepkimeyi yazınız. Anotta ne oluyor arkadaşlar? Bakın buradaki çinko katısı şöyle çinko katısı var. Neye dönüşüyor? Çözeltinin içerisindeki çözeltinin içerisinde ne var? Çözeltinin içerisinde çinko artı iki iyonları var. Onlara dönüşüyor ve bu esnada tabii ki ne yapıyor? Dışarıya elektron veriyor. Katot yarı hücresinde gerçekleşen tepkimede ise bakın çözeltinin içerisinde bakır artı iki iyonları var. Bakın burada bakır artı iki iyonları ne yapıyorlar arkadaşlar? İndirgenerek neye dönüşüyorlar? Şöyle bakır katısına dönüşüyorlar. Yine şunların altına eğer öğretmeniniz özellikle istiyorsa suda şeklinde yazabilirsiniz arkadaşlar. Bazı öğretmenler böyle şeylerden ne yapıyor? Önem verdiği için belki de puan da kırabilir. Siz gene de yazsanız tabii ki iyi olur. Anot ve katot tepkimelerini yazdık arkadaşlar. Geldik Bakın dördüncü sorumuza diyor ki elektrot ve elektrokimyasal hücre kavramlarını açıklar demiş. Bakalım burada bir ne verilmiş arkadaşlar? Elektrokimyasal hücre verilmiş. Burada A ve B olarak gösterilen değil mi? Onları mı soruyor bize bakalım. Şekildeki elektrokimyasal pil düzeni üzerinde A ve B ile gösterilen parçaların adlarını yazınız. Şimdi arkadaşlar burada B ile gösterilen iki kabın arasındaki iyon dengesini sağlayan nedir? Tuz köprüsüdür diyoruz arkadaşlar. Tuz köprüsü. Burada sorulmamış ama şunu da söyleyelim. Anyonlar anota, katyonlar katota geçer. Bakın burada potasyum nitrat var. Potasyum nitrat çözeltisinin içerisinde potasyum ve nitrat iyonları var. Buradaki nitratlar yani anyonlar bu köprünün arkadaşlar anot tarafına doğru giderken katyonlar da nereye doğru gider? Katot tarafına doğru gider diyoruz. Peki A ile gösterilen ne? Burada anot olduğuna göre arkadaşlar onun karşısındakinin adı da nedir? Tabii ki katot olması gerekir diyoruz. Güzel, basit bir soru arkadaşlar. Pilin elemanlarını mutlaka ne yapmamız gerekiyor? Bilmemiz gerekiyor. Sorulabilir. Tuz köprüsü olmazsa pil kesinlikle ne yapmaz? Çalışmaz diyoruz. Redoks tepkimelerinin istemliliğini standart elektrot potansiyellerini kullanarak açıklar diyor. Ve burada arkadaşlar metallerin aktiflik sırası üzerinde durulur ifadesi mevcut. Şekilde X, Y, Z metallerinden yapılmış kaplarda bulunan çözeltiler belirtilmiştir. Metallerin aktiflikleri X büyüktür Y büyüktür Z şeklinde sıralandığına göre hangi kaplarda aşınma olacağını gerekçelendirerek açıklayınız. Şimdi arkadaşlar aktiflik bu şekilde verilmiş ya, bu şu demek. X Y'ye ve Z'ye elektron verebiliyor. Y Z'ye elektron verebiliyor ama Y X elektron veremiyor. Z ise ikisine de elektron veremiyor arkadaşlar. Bunu anlıyoruz. O zaman birinci kaba baktığımız zaman eğer bir tepkime olacaksa Y'nin X'e elektron vermesi şeklinde olması gerekiyor. Neden? Çünkü arkadaşlar X zaten Y'ye elektron veremez. Burada da arkadaşlarımızın kafasını karıştıran bazen bu oluyor. Diyor ki hocam X neden Y'ye veremedi? E, X Y'den daha aktif. O zaman X Y'ye verir. Arkadaşlar Y bir metal. Elektron alırsa eksi olur. Öyle bir şey mümkün mü? Yani bir metalin eksi değerlik alması mümkün mü arkadaşlar? Değil. Burada bu metal olduğu için Y sadece elektron verebilir. Alma şansı zaten yok. Verebilir. O da eğer daha aktifse verebilir diyoruz. Bakın burada Y X'ten daha mı aktif? Değil. O zaman arkadaşlar burada veremez ve bu kapta arkadaşlar ne olabilir? Bu çözelti saklanabilir diyoruz.
İkincisine bakın, burada gene eğer olacaksa bir tepkime Z'nin Y'ye elektron vermesi şeklinde olması gerekiyor. Z'nin Y'den daha aktif olması lazım ama gördüğünüz gibi Z Y'den daha aktif değil. O zaman bu tepkime de gerçekleşmez. Yine burada da bu çözeltimiz saklanabilir diyoruz. Üçüncüsüne baktığımız zaman X'in Z'ye elektron verebilmesi gerekiyor. Veriyor mu? Arkadaşlar gördüğünüz gibi veriyor. X Y'ye de verir, Z'ye de verir. O zaman verdiği zaman ne olur? Kap arkadaşlar aşınır. Bakın şöyle aşınır. Aşındığı için de biz ne diyoruz? Saklanamaz diyoruz arkadaşlar. Demek ki Y ve Z kaplarındaki çözeltiler saklanabilirken buradaki X kabındaki çözelti Z C L iki çözeltisi saklanamaz şeklinde ifade ediyoruz. Altıncı sorumuzun davranışında bakın redoks tepkimelerinin istemliliğini standart elektrot potansiyellerini kullanarak açıklar diyor arkadaşlar. Aşağıda bir denklem verilmiş, nikelin indirgenme denklemi verilmiş. Bunun e, potansiyeli verilmiş arkadaşlar, standart potansiyeli eksi sıfır virgül yirmi beş voltmuş. Buna göre bu yarı hücrede nikel artı iki iyonun derişimi sıfır virgül bir molar alındığında indirgenme değerinin kaç volt alacağını işlem basamaklarını göstererek bulunuz demiş arkadaşlar. Nernst'teki terimi de sıfır virgül sıfır altı bölü n şeklinde alın demiş bize. Hemen şurada bir yer açalım. Şöyle bunu çözmek için şöyle temiz bir yer açalım. Burada kullanacağımız arkadaşlar bizim formülümüz. E, Nernst'te kullandığımız formül bizim neydi? Pilin potansiyeli eşittir standart pil potansiyeli eksi sıfır virgül sıfır altı bölü n çarpı logaritma Q şeklinde ifade ediyoruz. Şimdi buradaki ifadeleri tek tek ayrı ayrı bulalım arkadaşlar. Yerlerine koyalım ki zaten bakın standart pil potansiyeli burada eksi sıfır virgül yirmi beş olarak bize verilmiş. Eksi sıfır virgül sıfır altı bölü n sayısı kaç? E, denklemde iki tane elektron olduğuna göre n sayısı da ikiymiş. Çarpı logaritma Q olması gerekiyor. Q'yu beraber bulalım. Q nedir? Ürünler bölü girenler diyorduk arkadaşlar. E, ürünlerde bir şey var mı burada gördüğünüz gibi? Katı olduğu için yok. bir diyeceğiz buna. Girenlerde ne var? Nikelin derişimi olduğunu görüyorsunuz. Peki nikelin derişimi kaçmış? sıfır virgül birmiş. O zaman bu ifade kaç olur? on olur. on da ne eşitti? on üzeri bire eşitti. Yani Q eşittir on üzeri bir ise logaritma Q ne oluyor arkadaşlar? Logaritma Q da bir oluyor. Yani buradaki ifade komple neye eşit olmuş oldu? bire eşit olmuş oldu. O zaman buradaki pil potansiyelimiz sıfır virgül yirmi beş eksi sıfır virgül sıfır altı bölü iki. Yani bu da kaç eşit? sıfır virgül sıfır üçe eşit. Demek ki eksi sıfır virgül yirmi sekiz volt olmuş oluyor diyoruz arkadaşlar. Bu şartlardaki pilimizin, yarı pilimizin potansiyeli.
Yedinci sorumuzdaki kazanım, bakın standart koşullarda galvanik pillerin voltajını ve kullanım ömrünü örnekler vererek açıklar diyor arkadaşlar. Aşağıda standart indirgenme potansiyelleri verilen elementler arasında bakır demir, demir gümüş galvanik pilleri oluşturulmaktadır. Buna göre bu pillerin potansiyellerini, yani voltaj değerlerini gerekçelendirerek karşılaştırınız demiş arkadaşlar. Öncelikle bakın burada biz bakır demir pilini oluşturalım ve bakır demir pilinde kim yükseltgenir, kim indirgenir ve pilin toplam potansiyeli ne olur arkadaşlar onu bulalım. Bakır ve demiri karşılaştırdığımız zaman, bakın bu ikisini karşılaştırdığımız zaman indirgenme potansiyeli hangisinin büyük arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bakırın büyük. O zaman bakır ne yapar arkadaşlar burada? İndirgenir. E demirin ne olması gerekir o zaman? Yükseltgenmesi gerekir. Öyle değil mi? O zaman burada bu ikisinden oluşturulan pilde standart pil potansiyeli nedir? Yükseltgenme artı indirgenme. Yani kimin yükseltgenmesi lazım bana? Buraya demirin yükseltgenmesi lazım. Kimin indirgenmesi lazım bana? Bakırın indirgenmesi lazım şeklinde ifade ediyoruz. Şöyle parantez içerisinde alalım arkadaşlar. Peki demirin yükseltgenme potansiyeli kaç? Buradaki indirgenme eksi sıfır virgül kırk dört. Yükseltgenme bunun tam tersi olacak, yani artı sıfır virgül kırk dört olacak. Bakırın indirgenme potansiyeli gördüğünüz gibi sıfır virgül otuz dört olduğu için toplam ne yapar? sıfır virgül yetmiş sekiz volt yapar diyoruz. Diğerine bakalım. Demir ve neydi? Gümüş pillerine arkadaşlar bakalım. Bunların ikisini karşılaştırdığımız zaman demir mi gümüş mü indirgenir? Bakın gümüş indirgenir tabii ki. Gümüş indirgenme potansiyeli büyük. O zaman bu ne yapacak? İndirgenecek. Demir ne yapacak? Yükseltgenecek. Şimdi diyoruz ki biz standart pil potansiyeli eşittir yükseltgenme artı indirgenme diyeceğiz ama kimin yükseltgenmesi? Demirin yükseltgenmesi. Kimin indirgenmesi arkadaşlar? Gümüşün indirgenmesi. Şimdi yükseltgenmesi kimin dedik? Demirin. Bakalım demirin yükseltgenme potansiyeli burada verilen indirgenme potansiyeli az önce dediğimiz gibi. Yükseltgenmesi de bunun tam tersi, yani sıfır virgül kırk dört artı. Gümüşün indirgenmesi zaten burada verilmiş. O da kaç? sıfır virgül seksen. Toplarsak kaç yapıyor arkadaşlar? bir virgül yirmi dört volt yapıyor diyoruz. Dolayısıyla bir virgül yirmi dört volt olan demir gümüş pilinin potansiyeli daha büyüktür. Gördüğünüz gibi kaçtan? sıfır virgül yetmiş sekiz volttan diyoruz. Ve geldik sekizinci sorumuz arkadaşlar. Lityum iyon pillerinin kullanım avantajlarından iki tanesini yazınız demiş. Tabii sözel bir soru arkadaşlar. Bunu şöyle yapalım. Biz ders kitabımızdan alalım. Size o şekilde gösterelim bakın. İlk avantaj olarak ne söyleyebiliriz sizlerle birlikte? Bu pillerin avantajlarından bir tanesi.
Tekrar şarj edilerek defalarca kullanılabilir arkadaşlar bu piller, biliyorsunuz. Bu çok ciddi bir avantaj. Karbondioksit salınımı çok az olduğundan ve toksik madde içermediğinden çevreye verdiği zarar da azdır. Ve yine kütlesinin küçük, ürettiği enerji miktarının fazla olmasından dolayı dizüstü bilgisayar, tablet ve cep telefonu gibi elektronik eşyalarda yaygın olarak kullanılır demiş. Biz üç tane yazdık. Bizden iki tane istemişti. Bunlardan iki tanesini yazarsanız da bu sorudan yine tam puan alabilirsiniz. Böylece bu yazının sonuna geldik arkadaşlar. Diğer videomuzda da örnek senaryo ikideki yazılıyı birlikte çözelim. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.